Merhaba, hoş geldiniz. Ben Elif Şandan Doygun, The Life Co'da yoga ve nefes eğitmeniyim. Aynı zamanda nefes terapistliği yapıyorum. Bugün sizlerle nefes teknikleriyle zihinsel ve ruhsal detokstan bahsediyor olacağız. Çok güzel bir programdasınız şu anda. Detoks programındasınız. Beslenme şekliniz çok değişti ve azaldı. Evet, bu fiziksel bir detoks, temizlik sağlıyor. Onun yanı sıra bu hafta yaptığınız yoga çalışmaları, tüm nefes yöntemleri, meditasyonlar da bir yandan sizi zihinsel ve ruhsal tem- temizliyor bir yandan. Bu hafta yaptığınız bütün yoga, meditasyon, nefes çalışmaları sizleri zihinsel ve ruhsal temizliyor. Yani zihinsel, ruhsal bir detoks sağlıyor. Çünkü özellikle detoks döneminde içe attığımız korkular çıkabilir, kaygılar çıkabilir, öfke çıkabilir. Bunların çıkması çok iyi ki içinizde kalmasın, iç organlarınıza zarar vermesin, zihne zarar vermesin. Bugün yapacağımız nefes yöntemleri zihni dengeleyen, yine içe attığımız kaygıyı, korkuyu, öfkeyi temizleyen, bizi arındıran yöntemler. Bir kısmında size yöntemleri yaptırıyor olacağım. Bir kısmında da doğru nefesten bahsediyor olacağım. Çünkü nefesi doğru almak, doğru vermek yine en temel detoks, en temel arınma, zihin, beden ve ruh için. Ama önce bir nefesimizi beraber isterseniz fark edelim. Yine başlarken altınıza yükselti koyabilirsiniz. Omurga dik kalması için bir battaniye ve yastık koyabilirsiniz altınıza. Veya dizlerde sorun varsa sandalye oturabilirsiniz bu çalışma boyunca. Omurgamız dik, ellerimizi koyduk rahat ettiğimiz bir yere. Omuzlar yuvalarına yerleşsin diye şöyle bir sefer arkaya doğru çevirdik. Yuvalarını aldık. Çene kemiğimizi gevşeteceğiz beraber. Ağzımızı açtık. Kapattık. Tekrar lütfen ağzımızı açtık. Kapattık. Ve son kez ağzımızı açtık.
Kapattık. Ve kuyruk sokumumuz gevşek. İki merkez nokta gevşemesi gerekiyor ki biz zihinsel, duygusal, ruhsal gevşeyelim. Lütfen nefesin burundan girişini ve burundan çıkışını fark etmeye çalışın. Sadece burnu kullanıyoruz. Çok temel bir nefes tekniğiyle başlayacağız. Kare nefesi. E, alacağız nefesi sadece burundan dört saniyede. Tutacağız dört saniye. Vereceğiz dört saniye. Tutacağız dört saniye. Hazırsak başlayalım. Ben sayıyor olacağım sizin için. Ve başlıyoruz. Al, iki, üç, dört. Tut, iki, üç, dört. Ve ver, iki, üç, dört. Tuttuk. Tekrar al, iki, üç, dört. Tuttuk lütfen. Ve ver, iki, üç, dört. Tuttuk. Tekrar al, iki, üç, dört. Tuttuk. Ve ver, iki, üç, dört. Tuttuk. Son kez al, iki, üç, dört. Tuttuk. Ve ver, iki, üç, dört. Tuttuk. Gün içerisinde her saat uygulayabileceğiniz zihinsel, duygusal, ruhsal denge sağlayan çok güzel bir teknik. Şimdi bir elimizi akciğerimize yerleştirdik. Bir elimizi karın boşluğumuza, diyaframa. Lütfen bir de nefesinizi bu şekilde takip edin. Bir bakın akciğerlerinizi rahat doldurabiliyor musunuz? Diyafram kasınız her nefeste rahatlıkla çalışabiliyor mu? Alırken nefes diyafram kası bir balon gibi sanki şişiyor ileriye doğru. Ve nefes verirken tekrar nötr eski haline geliyor.
Şimdi bir teknikle yapacağız bu odaklanmayı. Alacağız dört saniyede nefesi, tutacağız iki saniye. Yine sadece burundan vereceğiz altı saniyede, tutacağız iki saniye. Ve beraber başlıyoruz lütfen. Al, iki, üç, dört. Tut, iki, burundan ver, iki, üç, dört, beş, altı. Tuttuk. Al, iki, üç, dört. Tuttuk. Ver, iki, üç, dört, beş, altı. Tuttuk. Al, iki, üç, dört. Tuttuk. Ver, iki, üç, dört, beş, altı. Son kez. Al, iki, üç, dört. Tuttuk. Ver, iki, üç, dört, beş, altı. Tuttuk. Ellerimizi indirdik, rahat ettiğimiz bir yere. Kısa bir an bekleyin lütfen. Yaptığımız teknikler nasıl bir etki bıraktı? Zihinde, bedende. Ve gözlerimizi yavaşça açtık. Her iki yöntemle güne başlayabilirsiniz. Veya gün içerisinde ne zaman zihinsel, ruhsal karmaşa yaşasanız, öfkeniz yükselse, kaygılarınız artsa, her ikisi de bu açıdan bir detoks niteliği taşıyan çok güzel yöntemler. Şimdi size doğru nefesin temel prensiplerinden bahsediyor olacağım. Çok çok önemli hayatımıza bu temel prensipleri dahil etmemiz ve gerek bu hafta gerekse bundan sonraki hayatınızda mutlaka nefesinizi, doğal nefesinizi bu kurallar, prensipler alıp vermeniz çok önemli bütünsel sağlığınız için. Birinci kuralımız doğru nefeste mutlaka burnumuzu kullanmak. Tabii ki biz yogada bazen ağızdan nefes verme çalışması yapıyoruz. Nefes terapilerinde nefesi alıyoruz ağızdan, veriyoruz ağızdan. Ama o sadece o an için geçerli bir takım yöntemler. Benim bahsettiğim günlük doğal nefes. Aşağı yukarı ortalama bir insanın bir günde alıp verdiği nefes sayısı yirmi bin civarında diyebiliriz. Belki bir şeyi bir sefer yanlış yapmak çok problem değil. Ama nefesinizi alıp verme şeklinizi on beş bin sefer, yirmi bin sefer yanlış yapıyor olmanız zihinsel, ruhsal, bedensel sağlığınıza maalesef olumsuz yansıyor. Peki neden burnu kullanmak? Oksijen giriyor burun deliklerimizden. Burada kıllarımız var. İlk temizlik kıllarda yapılıyor. Yani havadaki tozu, kiri tutan yer kıllarımız. Yukarı çıkıyor oksijen. Geldi sinüslerimize. Burası bir nevi aslında filtre sinüslerimiz. Havadaki kötü gaz, bize iyi gelmeyen gazlar tutuluyor sinüslerde. Ve hava aşağıya iniyor akciğerlerimize doğru. Bu yol boyunca da ısınıyor, nemleniyor. Biz en temel gıdamızı, oksijeni böylece alıyoruz. En iyi ve sağlıklı ve doğru yoldan. Peki ağzı kullandığımız zaman ne oluyor? Havadaki tüm mikrobu, kiri, kötü gazı alıyorsunuz maalesef boğazınıza ve akciğerlerinize. Ve aynı zamanda burundan giden yol akciğere aşağı yukarı yirmi beş santim. Yani bu hava uzun bir yoldan geçiyor. Havanın bu yola ihtiyacı var, ısınmak için, nemlenmek için. Ama nefesi ağızdan aldığımız zaman maalesef bu yol çok kısa. Yine soğuk havayı alıyorsunuz boğaza, akciğere. Bu da maalesef çok zararlı. Yine burnu kullanmak niye önemli derseniz, nefesi burundan almak aynı zamanda beynimizi de aktive ediyor. Yani nefesi doğru alan kişilerin odaklanmaları daha iyidir. Çünkü beyne daha fazla oksijen gider. Peki neden burundan vermek daha doğru dersek, ısınan, nemlenen havanın çoğunluklu olarak gün içerisinde burnunuzdan çıkması lazım ki burnunuzun yan duvarları nemlensin, kurumasın. Yine bu önemli sağlığınız için. İkinci kuralımıza geldik. Her nefeste akciğerlerimizi iyi doldurmak ve iyi boşaltmak. İki lobu birden iyi kullanmak. Zaten e, bugün itibariyle odaklanacağınız akciğerlerinize ellerinizi koyabilirsiniz egzersiz yaparken. Böylece anlayabilirsiniz gerçekten akciğerleriniz iyi çalışıyor mu? Yoksa biraz daha gelişme ihtiyacı mı var? Şöyle ki iyi haber, nefes her zaman geliştirilebilir. O yüzden az çalışıyor bile olsa nefesinizi güçlendirme şansınız var akciğerlerinizi. Ve şu önemli, hep nefes almak, almak, almak diyoruz ama aslında nefesi vermek çoğu zaman daha önemli. Düşünün ki elimizde bir bardak su var. Orayı doldurduk oksijenle, hani bardak suyla doldu.
Nefesi verdiniz, bir kısmını verdiniz. İçiniz, içinizde bu kadar hava kaldığını varsayalım. Yani bu kadar hava kaldığını içinizde varsayalım. İçinizde kalan hava içeride uzun süre kaldığı zaman maalesef dönüyor karbondioksite. Yani sizin için faydalı bir şey oluyor toksin. O yüzden de aslında nefesinizi iyi vermeniz de çok önemli. İyi aldığınız kadar. Üçüncü kuralımız diyafram kasımızı, burada bir kas biliyorsunuzdur, yuvarlak bir kas, üst bedenle alt bedeni birbirine bağlayan akordeon gibi düşünün. Bu kasımızı iyi kullanmamız lazım her nefeste ki alt organlarımız da bu diyaframın hani açılma ve tekrar nötre dönme hareketinden bir nevi masaj görevi görsün. Yine orada tuttuğumuz özellikle korku, kaygı, öfke toplanır, böbrek, böbrek üstü bezleri, karaciğer, mide. Mesela korku dalağa zarar verir. Hani bu organlarımız da bir nevi masaj görevi görsün ki detoks olsun onlara da bu yaptığımız en doğal nefesimiz. Geldik dördüncü kuralımıza, nefesimizi yavaşlatmak. İnanış var, belki biliyordur bazılarımız. Sufizmde e, Sufiler der ki dünyaya gelirken nefes alma sayımız belli. İşte Elif'in şu kadar nefesi var, onun şu kadar hani. Ve derler ki bir kişi nefesini ne kadar yavaş alır, yavaş verirse ömrü o kadar uzun olur. Fiziken bakalım bu ruhsal söylediğimiz konuya. Fiziken de bakarsak aslında kalbiniz daha az yorulur, organlarınız daha az yorulur. Şöyle düşünün, hızlı nefes alıyorsa bir insan, hani fırtına gibi nasıl çok yağmur yağdığında toprak o suyu rahat çekebilir mi? Çekemez çünkü hızlı geçiyor gidiyor topraktan, öyle değil mi? Ama nefes yavaşsa hücreniz rahatlıkla o oksijenden ihtiyaç duyduğu mineralleri alır, besinleri alır, yaşam enerjisini alır. Bu yüzden çok önemli nefesinizi yavaşlatmak, uzun sağlıklı bir yaşam için. Yine şöyle bir gerçek var. Yine şöyle bir gerçek var. Nefesimiz ne kadar yavaş, zihnimiz o kadar yavaş.
Ne kadar nefesiniz yavaşsa o kadar öfkeniz daha çabuk düşer, korkunuz daha çabuk azalır, kaygı, korku daha hızlı şekilde nötre iner. Bu yüzden de çok önemli nefesi yavaşlatmanız. Ee, ve geldik başka bir kurala. Sessiz, sakin nefes. Eğer nefesinizde bir hırıltı varsa, alırken nefes çok ses çıkıyorsa, verirken çok ses çıkıyorsa belki bir doktor desteği gerekebilir. Belki burada bir et vardır, kemik vardır. O yüzden aslında en doğru ve yavaş nefes, en iyi nefes sessiz nefestir. Bu da aklınızda olsun. Ve en son olarak da iki deliğimizi birden sağlıklı kullanmamız çok önemli. Doğru nefes alışkanlığında. Sol delikten nefes almak sağ beynimizi aktive eder. Sağ delikten nefes almak da sol beynimizi aktive eder. Yani ne demek istiyorum? Sol beyin ben diyen taraf. Sayısal beynimiz aynı zamanda. Egomuzun düğmeleri solda. Korku, kaygı, öfke, bu duyguların düğmeleri solda. Sağ taraf biz diyen taraf, birlik bilinci, meditasyon, yoga, hep bunlar sağ beyni aktive eder. E, tabii ki yaşam içerisinde dengemiz çok şaşıyor. O yüzden iki deliğimizi birden kullanmak önemli ki sol delik iyi çalışıyorsa sağ beyin aktif olur, sağlıklı çalışır. Sağ deliğimiz, sağ burun deliğimiz açık ve rahatsa ve temizse sol beyin rahat çalışır. O da yine odaklanmanızı rahatlatır. E, bunlar doğru nefesin prensipleri ve çok önemli hayatınıza almanız. Umuyoruz bundan sonra. Şimdi tekrar sizinle birkaç nefes yöntemi yapıyor olacağız. Zihinsel ve ruhsal detoks için. Omurgamızı tekrar dik konuma getirdik. Omuzlarımız rahat. Bu en son anlattığımız gibi hani soldan nefes almak dedik, sağ beyni aktive ediyor, sağdan nefes sol beyni. Şimdi bir yöntem yapacağız. Lütfen bunu yine her gün yapın. Mümkünse her sabah uykudan yarım saat önce gün içerisinde yapın ki sol beyin sağ beyin dengeniz sağlansın ve rahatlayın. Şimdi işaret orta parmağımızı iki kaşımızın ortasına nazikçe koyduk. Burada sağ deliğimizi çok aşırı bastırmadan yavaşça kapattık işaret parmağımızla. Sol deliğimiz açık. Şunu yapıyor olacağız. Alacağız soldan nefes.
Solu kapatacağız, sağı açacağız. Sağ eldekten vereceğiz. Sonra alacağız sağdan, vereceğiz soldan. Bunu yapıyor olacağız arka arkaya. Omurgamız dik, çene kemiğiniz gevşek, kuyruk sokumu gevşek. Sağ deliği kapattık. Soldan başlıyoruz lütfen. Al nefes. Solu kapat, yüzük parmağınla sağı aç, sağdan ver. Sağdan al. Kapat ve soldan ver. Soldan al. Kapat, yüzük parmağınla sağı aç, sağdan ver. Sağdan al. Kapattın, sağı soldan ver. Son kez lütfen soldan al. Kapat ve sağdan ver. Ellerini indir, rahat ettiğin bir yere. Lütfen gözlerin kapalı kalsın bir an. Ve yaptığımız tekniğin bıraktığı etkiyi gözlemle. Gözler kapalı devam ediyoruz. Ohlama nefesi yapacağız. Kaygı için çok iyi bir yöntemdir. Alıyoruz burundan. Oh. Aldık burundan tekrar. Oh. Ve son kez lütfen. Oh. Yine bir yan kal. Ve yaptığımız tekniğin bedende, zihinde, duygularında yansımasını izle. Yargılamadan, üzerinde düşünmeden.
Ve hazır olduğumuzda yavaşça gözlerimizi açtık. Çok etkili bir yöntem yine ohlama nefesi. Ee, şimdi başka bir yöntem yapacağız. Arı nefesi yapacağız. Bu da zihin temizliği için çok güzel bir yöntem. Eğer kulak yollarınız tıkalı değilse kulakları kapatacağız baş parmakla ve gözleri kapatacağız el parmaklarımızla. Hani sanki böyle arı göz gibi düşünün. Şöyle kubbe yapacağız gözlerimizi. Ama ola ki hafif bir nezle, grip hali varsa, yerinizde akıntı varsa kulaklarınızı kapatmayın, basınç olmasın, olur mu? Ve şunu yapacağız. Önce göstereyim size. Alacağız nefesi burundan. Şu sesle vereceğiz. Sonuna kadar gidecek. Yine zihin sağlığı için çok güzel yöntemlerden bir tanesi. Bunu yapacağız arka arkaya üç sefer. Eğer iyiyse, kulaklarımız açıksa, kulakları kapattık baş parmaklarla. Gözleri kapattık ve beraber başlıyoruz. Hmm. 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 Ve ellerimizi indirdik, gözlerimiz kapalı. Lütfen bıraktığı etkiyi gözlemleyin. Titreşimleri gözlemleyin. Ve hazır olduğumuzda gözlerimizi yavaşça açtık.
Yaydığı titreşimler e, zihni rahatlatan bir teknik. Zaten bu yüzden zihinsel detoks sağlayan bir teknik. Yine aynı zamanda kalp bölgesine titreşim gönderiyor. Yine kaygı, korku, öfke için çok güzel bir teknik. Bu yaptığımız teknikleri gün içerisinde lütfen uygulayın. En az günde on beş dakika olsun ki faydasını daha iyi görün. Dilerim hepsi şifa olsun, iyi gelsin. Teşekkürler katılımlarınıza. Tekrar görüşmek üzere. The Life Co'dan sevgiler. Namaste.